Merhaba. Kimi zaman yolculukta da hayatta da sanki sürekli bir sonuç elde etmenin insanı yolda tutmaya dair bir enerjiye, bir hale sokacağını düşündüğüm zamanlar oluşuyor. Bu zamanlarda da hatırladığım birkaç şey oluyor. Bu da o hatırladığım, hatırlamayla birlikte de hatırlatan bir şarkı diyelim. Kimi zaman görüyoruz tabii ki bu hareketli olmanın, alışkanlığın gün yüzüne çıkarttığı enerjinin bizi sürekli olarak bir şeylere sevk ettiğini. Kimi zaman da görmeyip tabii buna kapılabiliyoruz. Kimi zaman zamanlar farkında olmadan akıp gidiyor. Kimi zaman günler oluyor. Aylara dönüşebiliyor. Bir bakmışız sırtımızda taşıdığımız şey aslında çok da elde etmek istediğimiz bir şey değil. O yüzden hareket etmek kadar durup da düşünmenin de altını çizen bu şarkıyı paylaşmak istiyorum. Uzun İnce bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.